Evet, şu anda çıkış yaptı Sayın Başkan Ahmet Ağaoğlu'nu görüyoruz. Maxi Gomez yanında.
Başkanım, birkaç soru sorabilir miyiz?
Başkanım, canlı yayındayız.
Canlı yayındayız.
Bir toplanalım.
Burada bir görüntü verecekler.
Şu anda Maxi Gomez, Ahmet Ağaoğlu objektiflere yansıyor.
Maxi Gomez. Evet. Temsilcisi Maxi Gomez'in, Uruguaylı oyuncu ve başkan.
Başkanım, ses getiren bir transfere imza attınız. Valencia'nın golcüsü Maxi Gomez artık Trabzonspor'da. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Hayırlı olsun diyelim. Biz biraz sessiz yaptık. Zaten son 48 saat içerisinde veya 36 saat içerisinde sirküle oldu diyelim. Hayırlısı olsun.
Başkanım, detayları biraz anlatabilir misiniz? Yani Fenerbahçe'yle uzun süre görüştüklerini biliyoruz.
Onu ben bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Peki siz transferi nasıl bitirdiniz? Onu açıklar mısınız?
Yani şimdi bunu anlatırsak tabii doğru olmaz. Kendimize özel bir şeyimiz var, <laughs> sistemimiz var, onun üzerinden gidiyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu transferlerin sirküle olmaması lazım arkadaşlar. İşte konuşulduğu zaman, medyada çıktığı zaman farklı şekilde algılanıyor. Çünkü bir kulüp 3-4 oyuncuyla, 5 oyuncuyla, 6 oyuncuyla görüşür, bir tanesiyle anlaşır. Görüştüğü oyuncuların hepsinin ismi sirküle olduğu zaman ondan sonra ortaya çıkan tablo hoş olmuyor. Çünkü neticede yani bir oyuncu alacaksınız. Onun için en doğru yol bu işlerin sessiz sedasız halledilmesi. Biz de galiba öyle yaptık. Bu arada emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Özellikle Stefano'ya emeği çok büyük. I'm thanking to you for your effort in this transfer.
Thank you very much. It's a pleasure to be here.
Ve en iyisi arkadaşa sorun soruları.
Başkanım, yarın Ümraniyespor maçı var. Yetişecek mi Maxi Gomez? Taraftarlar da merak ediyor. Kadroda olabilecek mi?
Bizim görevimiz transferi gerçekleştirip hocaya teslim etmek. Ondan sonrası tabii ki hocamızın bileceği iş. Evet. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim başkanım.
Maxi Gomez'in de düşüncelerini alacağız. İstanbul'daki açıklamalarını yapacak Uruguaylı golcü.
Maxi, ¿cómo te sientes? Estás en Turquía, estás en Trabzonspor ahora, ¿cómo te sientes?
Bueno, la verdad que muy feliz, ¿no? Creo que muy contento de poder llegar. Ojalá que pueda salir todas las pruebas bien y que pueda estar nuevamente otra vez con el equipo.
Maxi Gomez şu anda Türkiye'de olmaktan çok mutlu olduğunu söyledi. Trabzonspor'a imza attığım için de çok keyifli ve mutlu hissediyorum dedi. Enhorabuena y bienvenido. Muchas gracias.
Muchísimas gracias, muchísimas gracias.
İstanbul'daki ilk açıklamalarını da az önce buradaki basın mensuplarına yaptı. Burada olduğu için çok mutlu olduğunu dile getirdi Uruguaylı golcü.
Arasında geçen transfer görüşmediğini öğrendi.
Bunu artık kararı kesinleşti oldu Sayın Başkan.
Umuyorum ki kadroda güzel geçer.
Trabzonspor oyuncuyla 3 yıllık bir sözleşme imzaladı.
Ay.
3 milyon euroyu da
Maxi Gomez şu anda
taksit halinde ödeyecek bordo mavililer.
So, follow me.
Yıllık verelim son
Ve son 48 saat
3 sezondur Valencia forması giyiyordu Maxi Gomez.
bitirdi Trabzonspor ve diyor.
Şu anda havalimanından ayrılmak üzere.
Maxi Gomez ve temsilcileri ayrıca kulüp yetkilileri.